Biz IV tedavileri niçin yaparız?
Hı hı.
IV tedaviler hücrenin yapısını korumak için olur. Vitaminler, işte B vitamini, C vitamini, D vitamini, magnezyum neyse eksik olan maddeyi yerine koymadır. Önce bir test yapılır.
Hı hı.
Eksik var mı? Fazla var mı? Hücrenin yapısına bakılır. Bunun haricinde sigara kullanıyor mu, spor yapıyor mu, kilosu nasıl, sistemik hastalığı var mı?
Hı hı.
Bunlara bakılır. Doktor buna göre uygun dozda, uygun ortamda, ortam diyorum çünkü eve gidip de serum uygulanmaz.
Hı hı.
Yani tabii çok elzem olunmuşsa, ilk serumlar dışarıda uygulanmışsa yapılabilir. Fakat ilk defa serum alacak kişiye ya da ilk defa aynı ilacı alacak kişiye doktor klinik ortamında hemşire eşliğinde serumu yapması lazım. Alerji olabilir, çarpıntı olabilir, zorlayabilir.
Hı hı.
Ondan sonra evde eğer doktor uygun görürse serum takılır. Ama bu böyle değil. Bir klinik aranıyor, bir hemşire arkadaş aranıyor. Hadi getir de bana bir doping yap ya. İçinde ne var?
Evet.
Belli değil. Ne var?
Hı hı.
Çabuk olsun diye belki dopamin koydu, belki adrenalin koydu. Ne olduğu belirsiz.
Hı hı. O yüzden çok dikkatli olmak gerekiyor bu konuda.
Tabii, tabii, kesinlikle.
Hı hı. Peki ne